üç yüzden başlayalım. üç yüz.
Bir. Eyvah.
Ey!
Ah! Bizi elektrik şakası yapmışlar. Bir de tuz ekleyelim içeceklerine.
Gördüler.
Allah, yakalandık ya. Tüh. Tam yapmıştık. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, sizler için bugün Scary Robber çekiyoruz değil mi?
Evet.
Scary Robber'da bildiğiniz üzere ilk iki bölüm oynamıştık. Şimdi hatta üçüncü bölümü de oynadık. Dördüncü ve beşinci bölümde oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Hız kesmeden oyunumuza başlayalım.
Soygun var.
Evet, bu video için sizden süper like. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Welcome the bit. Tıkla oğlum. Bakalım nasıl olacak.
Tam
Bilmeyen arkadaşlar için kısaca bir anlatalım.
bir çocuk var böyle. Çocuk ailesi babası, e, annesi babası ikisi tatile çıkıyor. Çocuk evde tek başına duruyor.
Hmm.
Video oyun oynarken de hırsızlar hemen eve dalıyor. Bu da onları kovmak için şakalar yapıyor.
Anladım. O zaman evde tek başına gibi bir şey değil mi? Anladım.
Ya
Bu bölümde ne yapacağız oğlum?
ıı, kurabiyeyi mahvedeceğiz. Bunu almamız gerekiyor.
Yemeğe diyor diş macunu karıştır diyor. Diş macunu bulmamız lazım. Diş macunu nerede olabilir?
Diş macunu tuvalet.
Odalara gitmemiz lazım.
Vay be.
Diş macunu yemeğe karıştıracağız arkadaşlar.
Ho ho. Ya çok zormuş oyun.
Oyun zor biraz.
Evet, oyunu unuttum.
Scary Teacher'ın yapımcılarının yaptığı bir oyun arkadaşlar bu. Bakalım Yusuf'la beraber bu oyunu oynayacağız.
Ben şurayı kapatayım.
Bölümü geçeceğiz. Şey gitti. Koşturuyor. <laughs> Bahçeden ikinci kata çıkabiliyordun ya.
Buraya geliyor.
Aynen geliyor. Kaç kaç kaç. Yok yok, gitti gitti. Dön geri. Hadi gir bakalım odalara. Bir yandan da arkadaşlar
Girdi. Ah!
çift merdiven var. Bir de çift karakter var. Kaç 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 kaç. Allah'ım ya Rabbim, sana geliyorum. <laughs>
Allah'ım! Ah, bak, bakalım yumurta atacak mı?
Çekici at bakalım.
See that little rascal again, I'm gonna crush him.
Ah be, kafasını atsaydı. <laughs> Yakalandı.
Yakalandım.
Ana bacağından tutmuşlar böyle bir <laughs> yukarı kaldırıyor.
Çift çift kişi olduğu için öyle.
Hadi bakalım bir de ben oynayayım.
Çift. Şu an değişik bir yere gidiyorsun. <laughs>
Ben üst kata gideceğim. Üst kata gitme tak.
Aa, benim taktiğimi yapacaksın.
Üst kata gitme taktiğiyle gideceğim.
Ben, benim taktiğimi mi yapacaksın?
Senin taktik ne?
Bodrum'dan yukarıya.
Oha. Oradan nasıl gördü?
Bilmem. Odalara girelim bakalım. Ben e, tuvalet banyoya gideceğim arkadaşlar.
Tuvalete gidelim.
Orada kesin diş...
Heh, heh, iki. Al ikisini.
Ah!
İkisini de al.
Diş macunu alacağız.
Biraz bundan al. Şimdi mutfağa gideceksin.
Tamam. Şimdi mutfağa gideceğiz değil mi?
Ama bir tane daha da al. Belki odur.
Yok yok. Doğrusunu aldım. Bak şey yazıyor.
Şimdi
E, toothpaste diyor. Diş, diş macunu diyor. Şimdi buradan aşağı inelim.
bodrumdan içeriye gir bence.
Nasıl?
Bodrumdan içeriye gir bence.
Mutfağa girmenin yolu orası değil ki. Şurası. Şuradan giriverelim. Olmaz mı?
Ama şu an mutfakta.
Mutfakta mı o?
Hı hı.
Biraz bekleyelim. Belki görmez bizi.
Vay adam vay.
Hadi biraz bekle, biraz bekle. Eyvah yarabbim. <laughs>
<laughs> Ay geliyor.
Allah'ım.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Kaçacağım, kaçacağım.
Geliyor. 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 Yakalandın.
Yok, kaçarım ben ondan. Ne güzel girecektin değil mi?
Çık oradan yumurta kafasını da çekiç at.
Çekiç yok ki atayım. Dışarıdaki ortam da güzelmiş değil mi? Bak hala geliyor. Dayıcım niye geliyorsun? <laughs> Şapkalı dayı. Önceden bir tane şey vardı oğlum. Hatırlıyor musun?
Ne vardı?
Hat- hatırlamazsın gerçi sen. Nereden hatırlayacaksın?
Ne hatırlıyor?
Evde Tek Başına diye bir film vardı. Tamam mı?
Evet.
Onun şeyi bu. Ee, ondan esinlenerek yapılmış bir oyun. Yavaş yavaş. Eğilerek gideyim de görmesin.
Anlatsana biraz bana. Çok merak ediyorum.
Onu istersen izleriz. Yılbaşında aile tatile gitmek istiyor. Hatta onu izleyelim bugün. Siz de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yılbaşında aile tatile gidiyor.
Hı hı.
Her neyse. Tatile giderken bir tane çocuğu unutuyorlar. Çocuk da uyuyakalmış.
<laughs> Evet.
Sonra gittikleri yerde uçakla olduğu için geri dönemiyorlar. Havalimanında kalıyorlar ailesi. Çocuğun olmadığını fark ediyorlar. Ama çocuk da evde tek başına kalıyor. Noel'de de hırsızlık yapmak isteyen böyle aynı bunun gibi bir tane adam, uzun boylu bir adam, bir de şapkalı bir adam var.
Hı hı.
Gelip evi soymak istiyorlar. Çocuk da öyle yaramazlık yapıyor ki onları, eyvah geldi.
Evet onlara.
Onları canını okuyor <laughs> ikisinin.
Ne, neler yapıyor?
Neler yapmıyor neler. Eyvah eyvah eyvah. Bunların işleri güçleri yok ya.
Tramboline zıplar. O zaman gelemezler. Tramboline git. Dön oradan tramboline git.
Yok yok, ben mutfağa gireceğim. Allah!
Allah yarabbi, tramboline git.
<laughs>
O zaman
Tramboline gideyim değil mi? Hop. Hop. Hop.
ha ha Ha.
Tamam, çatıya çıktım. Bakalım ne yapacaklar. <laughs> Bakınıyorlar.
Zıplasana tramboline tekrar.
Saf saf bakınıyorlar bak.
Dur bir daha tramboline zıplasın.
Zıplayacağım zıplayacağım. Gitsinler, gidince zıplayacağım.
Bu hala peşimizde. Ama enerjim gidiyor. İki, iki, üç kat kaldı.
Aynen, enerjim kalmadı. Aynen, enerjim kalmadı. Bir mutfağa sokmadılar beni ya. Gıcık oldum. Hop.
Mutfağa gidiyor bu adam yine.
Tamam. İndim. Mutfağa nereden giriyorduk? Şuradan görmeden mutfağa gireyim. Mutfak burası değil mi? Oh be, girdim.
<gasps> Üst katta adam. Aç onu, aç. Aç.
Tamam.
Koy tabağa.
Burada kekler var arkadaşlar. Pardon, kurabiyeler. Sonra buraya macun ekleyeceğiz.
Ek.
Macunu ekle bakalım.
Oh.
Oh, mis gibi ekledik. Şimdi
Şimdi tuz ekleyelim.
bir de tuz ekleyelim içeceklerine.
Gördüler.
Allah, yakalandık ya. Tüh. Tam yapmıştık.
Evet ya, kötü insanlar.
Kötü insanlar kötü.
Hızlı ol, hızlı ol. Adamlar geliyor.
Tamam.
Geliyor ikisi de. A, tramboline zıplıyor adam. <laughs> Çok hızlı ol. Oh, bitti.
I don't know how much longer I can keep that egghead
Tamam, oldu. Şak. Şimdi kaçabiliriz evden. Ev kaçağız. Ev
Heh, saklanalım burada. Şuradan da kaçalım.
Bizim evimize giriyorlar ya. Çok kötü bir şey yapmışlar.
Oh be, yaptık.
Hah, sonunda.
Heh, oldu.
Bak bak.
Yaptık. Bakalım ne olacak. Kurabiye vermiş kel adama. Nasıl diyor tadı? Eyvah diyor, kusmaya başladı. Tuzlu su verdik. Ona da tükürdü. <laughs>
Hı.
Ya şu görev için on yedi dakika uğraştık arkadaşlar var ya.
on yedi olmuş.
Bunların ismi Robber mı ya?
Robert galiba.
Şimdi kitap okuyorlar arkadaşlar.
Bunun ismi Kartoş dayı olsun. Bu da Gaba dayı.
Hırs Ha pardon, hırsızlık planları okuyor bunlar. Diyor kasa, kasa açacağız diyor. Kasayı nasıl açabiliriz? Tüyoları öğrenmeye çalışıyorlar. Hırsızın günlüklerini okuyorlar.
<laughs> Direkt e, kabloyu alıp geçelim değil mi?
Aynen öyle yapacağız.
Zaten hepsi yukarıda oluyor. Ama hepsi, paramız da yok artık.
Ha, bantı buldum.
Heh.
Tamam.
Bu arada Scary Teacher'a ne dedim biliyor musun?
Bize bir de pense lazım. Ne dedi?
Scary Te- Scary teyze. <laughs> Ne dersin?
Sigara teyze mi dedi?
Hı? Hayır, bence ismini Scary teyze koyalım.
Heh, buldum.
Tamam.
Olur mu? Scary teyzeyi de <laughs> bitiremedik.
Scary teyze bitirdik ya. Son bölümü oynadık.
Hayır, son bölümü oynamadık biz. Bir bölüm kalmıştı. Bir tane.
Bir tane mi kaldı?
Hı? Onu çeksek daha da iyi olurdu. Hı. Hadi bakalım. Ya yani çok olmuş.
Çok hızlı olmamız lazım. Heh.
iki, üç yüzden başlayalım. üç yüz.
Bir. Eyvah.
Ey!
Ah! Bize elektrik şakası yapmışlar. Tamam.
Geliyorlar.
Yok yok, bu sefer tuş açmışlar. Tuşu kapacağım.
Hı.
Heh. Çok hızlı olacağım.
Bak kesin tuzak kurmuşlardır. Geliyorlar.
Yok yok, gelmiyor. Haydi.
Çok hızlı ol. En hızlı şekilin. En hızlı şeklini al. Hemen hemen hemen. Kapat masayı. Tamam. Hemen fişi çek. Tamam. Fişi tak.
Tamam.
Kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Atla oradan, bir şey olmaz zaten. Atla. Oh.
Oh be. Yaptık bu sefer arkadaşlar.
Evet. Bu sefer oldu bak.
Kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Çak.
Oldu. Şak.
Evet, kasaya elektrik bağladık arkadaşlar. Şimdi kasayı açmaya çalışacaklar. Bir, iki, üç.
Hmm.
<laughs> Elektrik çarpıyor.
<laughs>
Zıkır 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 dinliyor baba. İyi bak. O da onu tutuyor. Tut beni, tut beni. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs>
Tiplere bak. <laughs>
Evet arkadaşlar, ikinci bölümde yaptık.
Patron.
Baba hepsi yanmış durumda.
Oh, kafasına bak.
<laughs> Ne oldu bize böyle diyor.
<laughs> En komik bu olmuş.
<laughs> Biz nerede hata yaptık? Evet, keli ortaya çıkmış değil mi?
Hı?
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. yirmi yedi dakika boyunca çektik.
Evet, yirmi.
İki bölüm oynadık. Ee, bayağı bir uzun sürdü.
Hı hı.
Ama tuzaklıydı yani. İkinci bölüm tuzaklı. Yani beşinci bölüm tuzaklı. Dikkat edin.
Kaç olmuş? yirmi sekiz olmuş.
Aynen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.